Herkese merhabalar. Bir video ile daha karşınızdayım ama bu sefer TikTok videosu değil. Bu sefer normal telefondan nasıl para kazanılır, nasıl uygu- uygulamalara güvenebilirsiniz para kazanmak için onu öğreteceğim. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayın. Ve videoya geçelim. Şimdi bir uygulama var. Soru çöz para kazan diye bir tane soru, soru soruyor size. Siz bilirseniz para kazanın. Bu işte oyna kazan. Şu. Bu uygulama. Bu uygulamayı indireceksiniz. Ve açalım. Şimdi nasıl oynanılıyor göstereceğim size. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi ben kayıtlı olduğum için
Sıradaki soru geliyor.
evet, şimdi soru soracak. Gördüğünüz gibi bir dakika.
Süre bitti.
Evet.
Cevaplar toplanıyor.
Şimdi anlatayım hemen. Şöyle. Şunlar, şu gördüğünüz elmas. Elmas şimdi bende sıfır var. Elmas şu oyunu açabilmek için kullanılıyor. Şu can, eğer ki soruyu yanlış bilirsen tekrar devam ettiriyor. Şu iki tane soru iş-, işaretleyebilirsin ve şu soruyu direkt geçebilirsin. Bu da kupon. Arkadaşlar şimdi buna giremeyiz. Gördüğünüz gibi kabul etmiyor bizi.
Süre bitti.
Yani oynatmıyor bizi. Şuna da katılamayız. Kuponumuz olmadığı için. Şöyle açık yarışmalara gireceksiniz. Mesela şuna kayıtlıyım. Ama kaçırdım ben bunu. Yani giremedim. Kayıtlıydım. dört dakika geç kalmışım girmeye. on iki elli beşte bir tane şey var mesela. Joker için. Yani gördüğünüz gibi bunun için. Şunun için. Eğer ki bu kaç olursa, ben daha yeni başladım. Daha, daha yeni indirdim daha doğrusu. Bugün indirdim. Bu beş bin olursa, yani her bin, her bin, eee, bundan bir tane, bin tanesi bir lira ediyor. Yani öyle o kadar çok para etmiyor ama eğer ki mesela şunu açabilsek, kuponumuz olsa şunu açardık ve beş T L'ye alırdık mesela şu. Ama ben daha yeni indirdiğim için öyle oluyor. Mesela şuradan kupon kazanabileceğiniz uy-, oyna-, oyunlar var. Mesela bakın.
Kupon için şu var. Kayıtlıyım zaten. Kupon için şu var. Bu var mesela. Onları hepsini oynayabiliriz yani. Oyun eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.